Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Bugün yeni gelen bir portföyümüzü paylaşacağız. Tema İstanbul birden geldi. 4 katlı binalarda bu göstereceğim, sunacağımız size gayrimenkul. Fakat burası kiralık. Bella Vista'yı biliyorsanız Bella Vista'nın tam önünde, anahtarları bizde. Dairede şu anda eşyalar var. Bu eşyalar da kısa sürede alınacaktır. Onunla ilgili birkaç gün sizden süre isteyeceğiz. Daire 3 oda 1 salon, 147 metrekare, 125 metrekare yakın net bir kullanım alanı var. Ve içerisinde iki tane inverter klima, aynı zamanda gömme dolapları, portmantosu, ankastre o şekilde teslim edeceğiz. Daire bu şekilde. Şimdi size birazdan daireyi göstereceğim. Sizler de lütfen İstanbul Sarayları Uğur Gayrimenkul Satış Kiralama Ofisi'ne geliniz. Bizlere portföyleri getirebilirsiniz. Sizin gayrimenkullerinizi sadece Halkalı'da satmıyoruz, kiralamıyoruz. İstanbul ve Türkiye'nin her yerinde yetki verdiğiniz sürece biz her şeyle uğraşıyoruz. Bununla alakalı lütfen bize irtibata geçin. İstanbul Sarayları Satış Kiralama Ofisi Uğur Gayrimenkul'e bekliyorum. YouTube kanalım Uğur Gayrimenkul, Uğur Real Estate diye yazarsanız daha doğrusu girersiniz. Aynı zamanda Instagram'ımda Real Estate, yine aynı şekilde Uğur Real Estate alt tire, o şekilde girerseniz sizleri bekliyorum. Portföylerinizi bana getirin. Güvenli satış, güvenli kiralama yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Uğur Gayrimenkul'de kalın.